Böylece geldik 7. soruya. Baraj sorusu bu, 15.000 lira kazanacaksınız.
Evet.
Bu para sizin olacak. Daha da önemlisi bir joker daha kazanacaksınız.
Evet.
Geliyor soru. Titanic, Terminator, Avatar filmlerinin yönetmeni kimdir?
James Cameron.
A. George Lucas, B.
Bildiğim yerden geldi.
Quentin Tarantino, C. David Fincher, D. James Cameron.
James Cameron son karar.
15.000 lira sizin emin. Rahatladınız mı biraz?
Evet, birazcık buraya gelmek çok önemliydi çünkü.
Evet. Tahmin etmiyordunuz değil mi yarı yarıya jokeri kullanacağınızı 7. soruya kadar?
Yok, hayır, tahmin etmiyordum. İlk soruda seyirci jokerimi kullanmak zorunda kaldığım için ne yazık ki öyle oldu.
Evet. Her neyse, telefon jokeriniz duruyor ve bir joker daha eklendi şimdi.
Evet.
Biraz önce söylediğim gibi çift cevap jokeri, 15.000 liranız var. Sırada 8. soru var. Hep soruyorum böyle bu aşamada neydi buraya gelirken kafanızdaki rakam?
Ben 125.000 TL düşünerek geldim buraya. Ama tabii bunu düşünürken %50 jokerimi şu an saklamış olmak istiyordum. Yine de umarım yükselebilirim oraya kadar.
Aynı hedefim devam ediyor diyorsunuz.
Tabii.
125.000 lirayı düşündüren sebep ne? Bu paraya ihtiyaç var mı? Acil.
Master'a gidiyorum seneye. İtalya'da master yapacağım.
Tahmin etmeliydim çünkü bütün o parlak öğrencilerin böyle bir niyeti oluyor ve yarışmaya zorlayan sebeplerden biri de bu oluyor.
Evet. Evet.
Master yapmak iyi bir şey.
Evet.
30 bin liraya master yapılıyor mu?
Yapılabilir tabii ama bütün masrafları karşılamayacaktır. Bir de tabii üstüne para kalırsa Avrupa'yı gezmek istiyorum. Öyle bir hayalim var.
Umarım dileğiniz gerçekleşir.
Umarım.
8. soru, 30 bin lira değeri var. Kanaryaların kesintisiz ve uzun ötüşleri hangi isimle anılır? A. Falso, B. Makara, C. Nakarat, D. Koma.
Hiçbir fikrim yok açıkçası. Kesintisiz ve uzun. Nakarat değildir herhalde. O hani şarkılardan bildiğimiz kadarıyla daha tekrarlanan, uzun olan değil de daha çok tekrarlanan bir şey anlamına gelecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Makara olabilir.
Falsoyla koma hakkında da çok bir fikrim yok açıkçası.
Telefon öbür ucunda birileri var mı bu soruya cevap verebilecek?
Evet, sanırım onu kullanmayı düşünüyorum ben de. Babam var, Murat Tuksal. Onu telefonla aramak istiyorum.
Peki efendim, önce bu üç jokeri tanıyalım.
Hı hı.
Sonra da babanızı ararız. Hasan Hatipoğlu, Talha Aydın ve Murat Tuksal babanız arıyoruz biz. Murat Bey.
Evet.
Ne iş yapar Murat Bey?
Otomotiv kiralamasıyla meşgul.
Ve çalıyor telefonu.
Evet.
Alo.
Yes. Alo.
Murat Tuksal Bey'le görüşüyorum değil mi efendim?
Benim efendim.
Emin size bir soru soracak oğlunuz. Siz de doğru cevabı biliyorsanız 30 saniye içinde vereceksiniz. Hazır mısınız efendim?
Hazırım efendim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Buyurun Emin.
Kanaryaların kesintisiz ve uzun ötüşleri hangi isimle anılır? Falso, makara, nakarat, koma.
Cevapları tekrar et.
Falso, makara, nakarat,